Evet canlarım, hepinize tekrardan merhabalar. Şimdi bu videomuzda yakın arkadaşım Duygu'nun doğum gününü kutlamaya gidiyoruz. Şimdi evden çıktık. İlk önce bir A V M'ye uğrayacağız. Araba geçiyor, bir geç. Şimdi ilk önce bir A V M'ye uğrayacağız. Ona bir hediye almak istiyorum. İnşallah bulabilirim güzel bir hediye. Ve onu aldıktan sonra da pastamızı alıp hemen baskın basanındır. Evlerine gideceğiz ve iyi ki doğdun Duyguş diyeceğiz. Hadi bakalım şimdi gidelim. Let's go Hasan Metin. Selam dostlarım. Şimdi biz A V M'ye geldik. Duygu'ya hediye bakıyoruz. Pull and Bear'a girdim. Bir tane gömlek beğendim. Tam onun tarzı olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir gömlek. Yani Duygu sever böyle spor şık ama gömlek olan şeyleri. Ya ben çok beğendim ama acaba o da beğenir mi? Çok kararsızım. Tatlı bence. Bir de her şeyle giyer, iş yerinde giyebilir diye düşünüyorum. Hani normal zamanda da. Baktım çok da başka hani bir şey göremedim. Güzel. Yani daha çok sezonluk parçalar var da arkadaşlar. Şöyle göstereyim size de. Kot ceket falan var biliyorum. Kot ceket istemez diye düşünüyorum. Bunu alacağım sanırım ya. Bunu alayım. Hediye paketi yaptırayım. Sonra pastamızı alıp gidelim.
Evet dostlar, hediyemizi aldık, gidiyoruz. Evet, Duygu'ya e, pasta almaya geldik ama böyle organik şeylerin satıldığı bir yer burası. Pasto. Çıkarken size tabelayı da göstereceğim. Şimdi şu zeytini çok seviyorum ben, Hatay'ın böyle yeşil zeytini. Bir de şöyle var. Acaba hangisi daha güzel? Alacağım arkadaşlar. İlk önce bir bize yeter. Pastalara bakalım. Şimdi hangi pastayı alalım? Arkadaşlar bir de şöyle Happy Birthday yazısı aldık. Çok hoşuma gitti. Bu arada dostlar geldiğimiz yer şurası. Pasto. Ben şu pastayı ayarlayayım. Evet arkadaşlar başladık şimdi. Pasta operasyonu. Ay Allah.
Sürpriz pasta operasyonu. İnşallah doğum günü.
E ay bak pastanın çileği düşmüş. Kankacığım çileğini gelip yerine koyuyorum.
İnşallah doğum günü bebesi evdedir.
İnşallah. Bir şey söyleyeceğim.
Doğum günü bebesi inşallah evdesindir.
Şuradan Hasan bir tut şunu.
Evet evet söyle.
Şunu koyacağım şimdi. Şöyle oldu arkadaşlar. Şu çakmağı bulayım da bir yandan. Evet dostlarım şimdi görüşürüz birazdan.
Hediye, hediyeyi ne yapacağız?
Hediyeyi öteki eline alabilirsin herhalde, bir şey olmaz.
Kameraya bak.
Hadi bakalım. Ay çok heyecanlı.
Hadi canım. Kız denk gel.
Arkadaşlarım geldik ama Duygu'ya. Duygu duştaymış. <laughs> Çok münasebetsiz bir zamanda yakaladım. Ama neyse görmedi bizi, içeri girdik. Mehmet amca açtı kapıyı. Şimdi onu bekliyoruz bakalım. Ben diyor ki neye gelmem lazım? Çok sinirlendim. Ama gelecek şimdi.
Duygu arzayı verecek zamanı buldum. Arzayı verecek zamanı buldum. Stres yaptım burada. Hiç bu istemem kar karmaşık işleri. Ben sürpriz sevmem. Sürprize karşıyım. Mumlar bitiyor. Mumlar bitiyor.
İyi ki doğdun.
Ki doğdun Duygu.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Ya da şimdi gelecek inşallah bakalım. Yiyoruz. Kankam ne kadar uzun sürdü üstün giymen ya. İnanmıyorum. Yaşın kutlu olsun Duygu. Ya şoktayım. İyi ki doğdun kankacığım. Ya.
Nice mutlu senelere inşallah.
Teşekkür ederim.
Hayatta her şey gönlünce olsun. Kankacığım hediyemiz.
Doğum günü kutlu olsun.
Doğum günü kutlu olsun.
Ya çok teşekkür ederim.
Kanka inşallah beğenirsin.
Güle güle günlerde giy inşallah.
Yani çok zor seçtim. Hem iş yerinde giy hem böyle beğen, hani standart tarzın olsun çıkmayayım diye.
Beğenirim.
Hediye almak çok zor bir şey bence.
Heyecanlandım. Senin senin zevkini biliyorsun ki beğeniyorum. Tam benim tarzımda. Sen de bunu istiyordum.
Gerçekten mi? Ciddi misin?
Çok güzel, evet.
Ben seçtim.
Ya sallama Aslan.
Çok güzel.
Benim seçtim.
Hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Giyip geliyorum.
Giy.
Aa, çok güzelmiş. Güzel.
Beğendin mi?
Bekleyin ve giyip geleyim.
Tamam giy gel.
Bayıldım.
Ay çok yakıştı kanki. Güle güle kullan.
Çok teşekkür ederim.
Üstünde eskisin.
Abi ben de çok beğendim.
<laughs> Rica ederim bebişim, ne demek. Şimdi biz evimize geldik.
Fark ediyor.
Duygucumun da doğum gününü kutladık. Birazcık da yoruldum. Saat artık on ikiye geliyor. Hatta belki de geçmiştir. Birazdan şu makyajımı sileceğim. Pijamalarımı giyeceğim ve yatacağım. Muhtemelen sizinle yarın görüşürüz. İyi geceler.
Oh, the flowers in my garden never looked as bright as this. Like a happy child, I watch them grow out of only seed. Butterflies down my stomach when I think of you and me. It is funny how a lot can change when you learn how to breathe. Look at my eyes, what do you see? Feels like we're only meant to be. All of my life, where have you been? 'Cause you're the only thing I need. The only thing I need. Mm-hmm. The only thing I need. Never ever thought I'd find something quite as right as this.
Bütün yemekler durdukça mı güzelleşiyor ya?
Böyle bir tespitim var.
And I can feel the world changing all around me. I just wish they also feel.
Selam dostlarım. Tekrardan merhabalar. Bugün e, bir sonraki günden açmak istedim videoyu. Sizinle birazcık hem sohbet edip hem de muhabbet etmek istedim. Ay aman. Gördüğünüz üzere artık teras sezonunu açtık canlarım. Şöyle birazcık keyif yapalım. Böyle kuşların cıvıltısı falan. Hafif de şu an biraz serinlik çöktü. Esiyor. Ah dostlar. Şimdi birazcık sizinle sohbet etmek istiyorum. Bir ufak da böyle bir update geçmek istiyorum. Ee, son zamanlarda e, olan bitenlerle ilgili. Hatta böyle bu haftanın vlogu biraz durgun olabilir. Çünkü normalde biraz hareketli bir haftaydı bizim için. Ama nasıl hareketli? Şöyle ki dostlarım, biraz iş güç anlamında değişiklikler vardı. Onlarla uğraştık. E, sonrasında dostlarım böyle bir mide rahatsızlığı geçirdim. Ve sanırım bu rahatsızlığım biraz kronik bir rahatsızlık. Onun için hatta yakın zamanda bir hastane randevusu aldım. İnşallah gideceğim. Şu an mide koruyucularla idare ediyorum ama yine de bir hekim görsün istiyorum. Sonrasında e, dostlarım, <laughs> kız kardeşim, ortanca kız kardeşim evlenme teklifi aldı. <laughs> Bu bizim aile için birazcık hem heyecanlı hem de böyle ne bileyim değişik bir duygu arkadaşlar. Yani hani çok mutluyum onların adına. Tabii bir abla olarak hani kardeşini mutlu görebilmek onu böyle iki kat daha böyle mutlu <laughs> ediyor. Bilmiyorum, bakalım ilerleyen zamanlarda müstakbel damadımızı da sizlerle belki paylaşırız. Ama birazcık daha zaman geçsin. Hemen ürkütmeyelim damadı. Akabinde işte böyle bir aile yemeği falan yedik hep birlikte. Sadece Semanur'um yoktu. Çünkü finalleri var o Kütahya'da. Normalde çünkü hani böyle bir şeyde hani bir gün bile olmuş olsa ona bilet alırdık ve gelirdi. Ama sınavları çok yaklaştığı için böyle bir şey de yapmak istemedik. Konsantrasyonu en azından dağılmasın diye. Yani değişik dostlarım. Güzel ama tatlı, heyecanlı günlerin bizi beklediğini düşünüyorum. Böyle e, genel olarak bakalım. Bize durumlar dostlarım bu şekilde. Sizler neler yapıyorsunuz? Yorumlara yazın, sohbet edelim birlikte. Bir de bu arada son bir şey söyleyeceğim dostlar. İnanılmaz kilo aldım. Yani bunu hatta az önce tatlı yedim burada. <laughs> Hasan'la birlikte ama. Ama bunun nasıl sebebini de biliyorum şu an. Çünkü inanılmaz oturarak çok hareketsiz bir yaşam içerisinde olmak durumunda kaldık diyeyim yani. Aslında bu tercih değil, bir noktada zorunluluk. Çünkü işte iş gücü vesaire çok bilgisayar başında olunca çok uzun saatlerde böyle bir e, vakit geçirince masa başında haliyle ister istemez bir e, yağ oranında artış net oluyor. Biraz da iştahlı bir kızım zaten ben. Yemek yemeyi, tatlı yemeyi çok da severim. Eşim de sağ olsun çok güzel yemek yapar. Ben fena değilim ama Hasan benden daha güzel <laughs> yemek yapar yani. O yüzden bir güzel kiloları aldık. Geçenlerde de hatta şeyi izledim. E, iki bin yirmi iki hedeflerim videosunu izledim. Tekrar böyle kendimi hatırlatayım dedim. Neleri söylemişim, neleri hedef koymuşum.
Ee, bu her şeyi mesela bir şekilde yapmaya çalışıyorum hala ama orada bahsettiklerimden. Yani sağlıklı beslenmeyi de hedef olarak koymuşum. Spor yapmayı vesaire. Ama hiçbirini bununla ilgili bir aksiyon almamışım. Artık buna bir son vermek istiyorum. Çünkü bu gidişatın sonu hayra alamet değil. Evet dostlar, şimdi bu videonun <laughs> sonunda çok konuştum. Ama biraz sizinle sohbet etmek istedim, muhabbet etmek istedim. İnşallah bir sonraki videoda daha böyle hareketli, yine farklı şeyler yaptığımız, denediğimiz bir vlog olur ve sizinle daha çok şey paylaşabilirim. Bir sonrakinde görüşmek üzere.
What do you see?
Hepinizi çok seviyorum.
You're the only thing I need.
Bay bay.
Mm-hmm.